Hah, gel uşağım gel.
Ee,
Sana söyleyeceklerim var.
Eko gelecekti, hastaneye gidecektik ama.
Otur şöyle otur, otur bakayım. Bu evin reisi sayılırsın sen artık.
Ya annem varken bana düşmez babaanne.
Lafımı kesme. Senin anan gayet dirayetli bir kadındır. Sizin için yapmayacağı şey yoktur. Ama bu onun her yaptığı doğrudur anlamına gelmez. Mehmet'le bu kadar samimiyeti iyi değildir.
Babaanne kız orada can çekişiyor. Annem dertlerine ortak oluyor. Ya uğraştığı şeye bak.
Ha işte ben de bunu söylüyorum. Kendi işini, çoluğunu, çocuğunu boşlayıp hastane köşelerinde gezinmesi doğru mudur?
Onlar sadece arkadaş babaanne.
Yok, olmaz. Olmaz böyle arkadaşlık bu yaşta. Senin ananın üç çocuğu var. Mehmet'le her dakika dip dibeler. Doğru mudur bu?
Bence yanlış düşünüyorsun babaanne. Öyle bir şey yok.
Ben yanlış düşünmüyorum, yanlış anlamıyorum. Aç gözlerini uşağım da biraz etrafına bak bakalım neler oluyor. Ben boş konuşmam.
Hazırlanmamışsın da.
Ben öyle senin gibi elime gelen ilk şeyi üstüme takıp dışarı çıkamam Rüzgar. Kusura bakma. Al işte. Sevgili ikizimin konuşmamız lazım Defne adlı oturuşu. Ne oldu yine?
Annemin Mehmet amcayla arasında bir şey olabilir mi?
Varsa şaşırmam.
Nasıl şaşırmam? Bir şey mi gördün yoksa?
Ufak tefek şeyleri fark etmek zor değil Rüzgar. Birbirlerine nasıl baktıklarını görmedin mi?
Görmedim. Nasıl bakıyorlar ki?
Görsen anlarsın işte. Hem uzun zamandır birbirlerine isimleriyle hitap ediyorlar. Annem kime ismiyle hitap eder ki?
İyi de artık samimiler yani. Normal, bunun altında başka bir şey aramamıza gerek yok ki.
Ne zaman birinin başına bir şey gelse diğeri işi gücünü bırakıp hemen onun yanına koşuyor.
Tamam canım, arkadaşlık böyle bir şey çünkü. Birbirlerine destek olur. Yani benim tanıştıklarından beri başlarına bir sürü şey geldi sonuçta.
Of Rüzgar. Sen benim fikrimi mi merak ediyorsun yoksa kendi fikrini mi onaylatmaya çalışıyorsun? Hani ona göre konuşacağım.
Yok ya. Koca koca insanlar öyle bir şey olmuyordur. Saçmalıyorsunuz bence siz.
Sen ikinci bahar diye bir şey duymadın herhalde.
Bak annemin, Mehmet amca dahil buna, herhangi birisiyle olmasına ben katlanamam. Öyle ikinci bağırmış falan yani bunu normalleştirmeyin olur mu?
Ya bana kalsa ben de istemem Rüzgar. Allah Allah, niye bana kızıyorsun? O kadar merak ediyorsan git annemle konuş. Ne olup ne bittiğini öğrenirsin.
Tamam hadi hazırlan. Eko bizi bekliyor.